Şu anda Kars'ın en önemli mevkilerinden kalenin olduğu bölümdeyiz. Aslında arkamızda hiç kale olsa da şu anda bulunduğumuz bölgede kalenin içinde yer alan bir bölüm. Tam arkamda on iki Havariler Kilisesi adıyla bilinen Kümbet Camisi var. Kümbet Camisi binli yıllarda yapılmış bir kilise. Van'daki Akdamar Kilisesi ile eş dönemde yapılmıştır ama birbirleriyle çok fazla benzerlik göstermemektedir. Bunun yapımını işte dönemin krallarının birbirlerinden farklı olmasıyla bağdaştırsalar da aslında kilise Kafkaslar'daki Alban kiliselerinin yapısına benzemektedir. Normal olarak da bu kilisenin eşdeğer mimarisine sahip kiliseler beşinci altıncı yüzyılda görülen bir mimari özelliği vardır. on iki Havariler Kilisesi ismiyle genellikle anılan ve insanların ziyaret ettiği kilise Kümbet Camisi olarak biliniyor. Ve Kümbet Camisi olmasının sebebi de şu. Aslında her zaman bahsettiğimiz bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nden öncedir Türklerin Anadolu'ya girişi. Türkler daha önceden Horasan'da, Pasinler'de ve Van'da fetihler ve savaşlar yapmıştır ama en kalıcı ve en önemli savaş Ani'nin fethidir bin altmış dört. bin altmış dörtte Alparslan Anadolu'ya Ani'yi fethederek girdikten sonra Kars Kralı, dönemin Kars Ermeni Kralı'dır ve Kars'ı Alparslan'a vermiştir. Ve bu arkamızda gördüğümüz yeni yapılmış olan görkemli kilisede o tarihten sonra uzun bir müddet cami olarak kullanılmıştır. Cami olarak kullanıldığı dönemde de caminin hemen yanına da bir Selçuklu mezarlığı inşa edilmiştir. Ama tarihte çok fazla alınıp verilen bir yer olan Kars'ta bu kilise camiye dönmüş, camiden kiliseye dönmüş ve yüzyıllar içerisinde birkaç kez de restorasyon ve el değiştirme görmüştür. Ama şu anda gördüğümüz halini ise bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz meşhur doksan üç Harbi'nden sonra Ruslar buraya geldikten sonra yapmışlardır. Profesör Doktor Grimm bir Gregorian mezhebi uzmanıdır ve Kars'a gelmiştir. Çar'ın isteğiyle burada temaslarda bulunup buradaki yapıları incelemiştir. Özellikle bu kiliseyi çok beğendikleri için bu kiliseyi Rus askeri törenlerinin yapıldığı bir kiliseye çevirmişlerdi. Tabii kilise ondan önce tekrar cami pozisyonundaydı, tekrar camiydi ve camiden tekrar kiliseye döndürülmüştür. kırk yıllık Rus işgali döneminde, aslında işgal demeyelim de ilhakı döneminde burası tekrar kilise olarak kullanılmaya başlamıştır ve dış yapıları yapılaraktan bir de Çan Kulesi eklenmiştir. Çan Kulesi şu anda yok. bin dokuz yüzlü yıllarda yapılan Çan Kulesi bin dokuz yüz kırk beş ile altmış arasında yıkılmıştır. Kiliseye çevrilen yapı uzun bir müddet sonra, Cumhuriyet'ten sonra da bir müddet boş kalmış, şehir müzesi olarak kullanılmıştır. Ve iki binli yıllarda tekrar bir projeyle ilk haline, yani şöyle söyleyelim, kiliseden sonra olduğu gibi tekrar cami olarak kullanılmaya başlamıştır ve şu anda da halen camidir. Ve içinde Ruslar döneminde yapılan restorasyonlar da hala aynı şekilde durmaktadır. Kars'ta Ruslar burada askeri törenleri yaptıktan sonra daha sonra askeri Kazak alaylarının askeri törenleri için yeni bir kilise inşa etmeye karar vermişlerdir. Ve Alexander Nevski Katedrali de tip bir proje olan kilise yapmışlardı. Bu kilisenin aynısından dünyanın hemen hemen her yerinde Çarlık döneminde yapılmıştı. Sadece Kars Oblast'ında bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizde Ruslar Kars'ı aldıktan sonra oblast olarak kullanıyorlar. Askeri bir oblast. Ve bu oblast sınırları içerisinde bulunan Oltu ve Oluru Kağızman'ı da saydığımızda Kars sınırları içerisinde beş tane aynı kiliseden yapıyorlar. Bunlardan e, Oltu'da ya da Olur'daki, yanlış hatırlamıyorsam şu anda günümüzde tekrar restore edildi Kalkınma Ajansı tarafından ve turizme kazandırıldı. Kars'ta bulunan Fethiye Camisi olarak isimlendirdiğimiz cami ise şu anda cami olarak kullanılmakta. Sarıkamış'taki e, aynı tipteki kilise ise Kazım Karabekir Camisi olaraktan kullanılmaktadır. Alexander Nevski Katedrallerinin en büyük özelliği sivri yapılı kubbeleriyle taç kubbeleridir ve görkemli bu yapılar sizi Moskova'da Kızıl Meydan'da hissettirecek bir mimariye sahiptirler. Ama şu anda günümüzde aynı şekilde korunabilerek korunamadığı halde restore edilen Erzurum sınırları içerisindeki kilise oldu ve turizme kazandırdı. Görsel olarak mükemmel olan kilisenin aynısından şu anda Polonya'da aynı şekilde hiç bozulmadan bir tane görebiliriz. Finlandiya'da ve Azerbaycan'da da birer tane görebiliyoruz.
Biz İtalya'dan geldik.
Uh, we come from Switzerland, and uh, we learned today that this uh, mosque was a church before.
Herhangi bir dine mensup değiliz. Hristiyan değiliz. Bugün buradaki kilisenin camiye dönüştürüldüğünü öğrendik.
And um, our opinion about that is that I think in history it's um, normal to change a religious building with a different culture.
Yani daha önce kilise olan bir yapının şu anda camiye dönüştürüldüğünü öğrendik.
So, um, it, and we saw that the mosque uh, today keeps some symbols about uh, Christian uh, religion.
Benim düşüncelerime göre farklı inançlar farklı binalar inşa eder. Farklı kültürlere sahiptir. Buradaki camiye dönüştürülen tarihi kilise her şeye rağmen Hristiyan sembollerini korumuş.
So we think it's good to keep some symbols because, yeah, it was a church before a mosque, but uh, that's history.
Bunu görmek güzel.
So <laughs> it's normal that it's changed, but it's good that people keep this building uh, with some Christian symbols.
Hristiyan sembollerini korumuş olduğunu görmek güzel bir şey. Yani bu iyi bir şey.